Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün size zincir emir yöntemini uygulama olarak göstereceğim. Ee, biz bu emir yöntemini nerelerde kullanıyoruz? Örneğin e, bir hissemiz tavan tavan gidiyor. Son dönemde halka arzlar özellikle tavan tavan gidiyor ve ben bu hisse senedini tam tavan fiyatından satabilmek istiyorum. Ama tavan bozduğu anda satabilmek istiyorum. Tavan bozmazsa devam etmek istiyorum. Bunu Tap Gıda üzerinden uygulamalı gösterecektim fakat o hisse tavan bozdu, yakalayamadık. Aynen şu an devam eden V R G O üzerinden uygulama olarak göstereceğim. Siz de test edebilirsiniz arkadaşlar bunu. Şimdi e, ben Ziraat Yatırım üzerinden işlem yapıyorum. Siz de kendi kurumunuz üzerinden deneyebilirsiniz. E, hisse alış satış kısmına geliyorum. Burada V R G O hisse senedimi seçiyoruz. Hisse şu anda tavan tavan gidiyor arkadaşlar. Tavanda. E, tavan fiyatımız yirmi doksan sekiz. Ben yirmi doksan altı T L'ye bir lotluk alış emri giriyorum. E, Ziraat Yatırım'da şu anda bin T L minimum tutar olduğu için bir lot giremiyorum. Siz kendi aracı kurumunuza deneyebilirsiniz. Temsili olarak elli lotluk alış emri giriyorum. E, elli lot, o da tam bin T L'ye denk geliyor. elli lotluk e, tavanın bir kademe altına alış emri giriyorum. Bu emri al emri olarak gönderdim. Hisse tavan bozarsa alır, tavan bozmazsa almaz zaten. Bu emri gönderdik. Şimdi günlük işlemlerden bekleyen emirlerime geliyorum. Bu emrimin üstüne basarak e, zincir emir ekle kısmına geliyorum tekrardan. Yine aynı hisse senedini seçiyorum. Elimde de on tane hisse senedi vardı zaten. elli tane de alış emri girdim. Toplam altmış tane olacak emir gerçekleşirse. yirmi doksan altıya alış girmiştik. Şimdi yirmi doksan dörde geliyorum. E, tavanın iki kademe altı. Neredeyse tavan sayılır. Elimdekiyle beraber toplam altmış adetlik sat emrini gönderiyorum. Zincir emir olarak gönderiyorum. Toplam altmış adetlik. Sat emrini veriyorum bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, zincir emir eklenmiş oldu. Biz burada ne yaptık? Hisse tavanda yirmi doksan sekiz T L'de. E, hisse düşmeye başlarsa birdenbire yüzde beş yüzde on düşebiliyor. Devre kesebiliyor. Ben de bu düşüşü, e, düşüşte hissede kalmak istemiyorum. Hisse tavan bozarsa satmak istiyorum. Bozmazsa ertesi güne devam etmek istiyorum. O yüzden bu yöntemi kullanıyorum. Hisse bugün tavan bozarsa yirmi doksan altıdan alacağım. yirmi doksan dörtten tüm hisse senetlerimi satacağım. Böylelikle hissenin yüzde beşinden, yüzde on düşüşünden ya da birkaç gün taban gitmesinden kurtulmuş olacağım. Bunu diğer hisse senetlerine de deneyebilirsiniz. Ben hani uzun zamandır bunu tavan tavan giden hisselerde ya da halka arzlarda ya da taban taban gidip yukarı dönecek hisse senetlerine deniyorum. Siz de bu videoyu kaydedin arkadaşlar. Yani lazım olur, bakarsanız deneyin. Hani bilmekte fayda var. Yani yüzde beş düşüş fena değil. Bu yöntemle kurtulabilirsiniz. Herkese iyi günler.